Merhabalar, bu videomuzda sizlere Barış Özbek hakkında hızlı bir şekilde bilgiler vereceğim. Ancak öncesinde bu tarz videoların devamının gelebilmesi için videomuzu beğenip bildirimleri açarak kanala abone olursanız sevinirim. Şimdi bu işlemi de gerçekleştirdiyseniz gelin Barış Özbek'i yakından tanıyalım. Futbolcu Barış Özbek 14 Eylül 1986 tarihinde Almanya'da doğdu. Almanya'da başladığı futbol kariyerine Türkiye'de devam etti. Bugüne kadar Galatasaray, Trabzonspor, Kayserispor gibi birçok kulüpte top koşturdu. A takım düzeyinde 2 yıl oynayıp dikkatleri üzerine çeken gurbetçi futbolcu 2007-2008 sezonunda Serkan Çalık ile birlikte Galatasaray'a imza attı. Orta sahanın ortasında, sağ kanatta ve nadiren de olsa sağ bekte oynayabilen Barış Özbek oyunun her iki yönünü oynamasıyla dikkat çekti. Sarı Kırmızılılarda uzun süre değişmez isimlerden olan Barış Özbek, Almanya 21 yaş altı milli takımında da 16 kez oynadı. Galatasaray'da oynadığı süre içerisinde Galatasaray Türkiye Lig şampiyonluğunu kazandı ve Türkiye Süper Kupası'nı müzesine götürme şansı buldu. 2011-2012 sezonunda Trabzonspor'a transfer olan futbolcu daha forma giyemeden Almanya'da kendi kendine yaptığı bir antrenmanda sağ diz iç çapraz bağlarını koparttı ve 6 ay sahalardan uzak kaldı. Sakatlığı sonrası Bordo Mavililerde aradığı şansı bulamayınca Union Berlin'e imza attı. 2015 yılında ise Kayserispor'a imza atsa da bir yıl sonra yeniden Almanya'ya dönerek Duisburg'la sözleşme imzaladı. Son olarak 2019 yılında Karagümrük'e imza atıp 2020 yılında da ayrılarak futbola son noktayı koydu. Kariyeri boyunca 353 maça çıkan Barış Özbek 20 gol 28 asist yapmıştır. Süratli oyun tarzı ve üstün pres gücü ile futbol severlerin yakından tanıdığı ünlü futbolcu şu sıralar TV8 ekranlarında yayınlanan Survivor 2021 yarışmasında ünlüler takımında şampiyon olmak için yarışıyor. Evlidir, bir oğlu vardır, Başak Burcu'dur, 1.80 boyunda ve 72 kilodur. Sosyal medyayı pek kullanmayan ünlü ismin bu videonun çekildiği an itibariyle mavi tıklı Instagram hesabında 17.600 takipçisi bulunuyor. Survivor yarışması sonrası ise bu sayının hızla yükselmesi bekleniyor.